Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nahmedullaha Teala ve nestağfiruh ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'budullâhe ve lâ tuşrikû bihi şey'en ve bil valideyni ihsânen ve bizil kurba vel yetâmâ vel mesâkîni vel câri zil kurba vel câril cunubi ve sahibi bil cenb ve sahibi bil cembi ve ibnis sebili ve ma meleket eymanukum innallaha la yuhibbu men kâne muhtalen fehura. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, okumuş olduğum ayeti celile Nisa suresinin 36. ayeti. Allah bu ayeti celilesinde buyuruyor ki: "Ve'budullaha ve la tuşriku bihi şey'a." Allah'a ibadet edin. İbadetlerinizi Allah'a has kılın. Sadece ve sadece ona ibadet edin ve Allah'a hiçbir şeyi ortak kılmayın. Kardeşler, şirk ne demektir? Şirk ortaklık demektir kardeşler. Ortak. Mesela şirket de buradan geliyor işte. Yani iki kişinin kurduğu ortaklık ya da iki grubun kurduğu ortaklığa şirket denir, ortaklık denir. İşte bir kimse ibadette veya Allah'ın sıfatlarında Allah'a bir şeyi ortak koşarsa, denk tutarsa ya da bir şeyi Allah'ı sevdiği gibi severse, Allah'tan daha fazla severse o şeyi Allah'a ortak koşmuş olur. Yani şirk koşmuş olur. Demek ki şirk çok çeşitlidir. Yani şirkin şirk olması için illa Mekkeli müşriklerin bir puta tapması değildir. O da bir şirktir. O nedir? İbadette Allah'a şirktir. Ne yapıyorlardı? Putlara ibadet ediyorlardı. Bu ubudiyette, ibadette Allah'a şirktir. Bir de itaatta Allah'a şirk var. Bir de sevgide Allah'a şirk var. Mesela kim ki bir kimseye Allah'a itaat olacak yerde bir başkasına, bir başka varlığa itaat ederse, Allah'ın emir ve yasaklarını bırakır da onun emir ve yasaklarını öncelerse, onun emir ve yasaklarını tutarsa itaatta şirk olmuş olur bu.
Sevgide şirk ise bir şeyi Allah gibi sevmek ya da Allah'tan daha fazla sevmek. Günümüzdeki mesela işte özellikle şarkıcı takımının, türkücü takımının tapıyorum sana gibi şeyler mesela. Bir Allah'a bir sana tapıyorum gibi, eşit tutuyor bak gibi sözleri işte bu sevgide şirki ifade eder kardeşlerim. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle buyuruyor ki وَعْبُدُ اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şey şirk koşmayın. Rablık sıfatında Allah'a şirk koşulabilir. Rab nedir? Yetiştiren, eğiten, terbiye eden ve haram helal kılan demektir Rab. Nitekim Tevbe suresinin 31. ayetinde onları Rabler edindiler derken orada onların haram kılmada ve helal kılmada hahamlarını ve rahiplerini Rabler edindiklerini, demek ki Rabbin sıfatlarından birisini de oradan anlıyoruz ki haram ve helal kılmadır. Öyleyse haram ve helal kılmada kim ki bir şeyi haram, Allah'ın haram demediği şeye haram derse, kim ki Allah'ın helal demediği bir şeye helal derse o zaman Allah'ın Rablık sıfatında Allah'a şirk koşmuş olur. Yine bir kimse Allah'ın hükümlerine aykırı hükümler çıkarırsa Allah'ın hakim sıfatına ortak edindiği için o da Allah'ın hakim sıfatı noktasında şirk edinmiş olur. Onun için ayet çok önemli. وَعْبُدُ اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. Allah ancak ve ancak Allah'a itaat edin, Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi şirk koşmayın. Ve bil valideyni ihsana. Anne ve babanıza da güzel davranın. Annenize ve babanıza da iyi davranın diyor. Kardeşler, anne ve baba bizim dünyaya geliş sebebimizdir. Anne ve baba bizi işte yediren, içiren, anneniz sizi 9 ay karnında taşıyan, bununla da kalmayıp 4-5 yaşınıza gelinceye kadar sizin her ihtiyacınıza koşturan, gecelerini uykusunu bölüp size süt veren, altınızı temizleyen bir anadır. Ana. Öyleyse öyle bir anaya itaat edilmezse, baba sizin işte Allah'ın sizin için tayin ettiği rızkı arıyor, buluyor ve siz getirip size ne yapıyor? Yediriyor. Sizi soğuktan koruyor, sıcaktan koruyor, ev ihtiyacınızı karşılıyor. Dolayısıyla atıya saygı İslam'ın emrindendir. Allah'ın emrindendir. Allahu Teala Celle Celaluhu bazı ayetlerinde kendine şükürden sonra hemen anne ve babaya şükretmeyi söylüyor. Allah'a şükret, annene babana şükret diyor. Ve İsra suresinde onlardan birisi veya her ikisi eğer senin yanında yaşlılık devresine ererlerse onlara rahmet kanatlarını ger ve sakın onlara öf bile deme diyor. Öf bile deme. Yani bırak azarlamayı, bırak dövmeyi, sövmeyi, bırak işte efendim Huzur evine götürüp kapatmayı öf bile deme. Hani şey diyoruz ya, bazen birisi fazla öf deriz ya, onu bile demeyi yasaklıyor İslam dini. Fakat kardeşlerim, her itaatın bir sınırı vardır. O sınırda nedir? Allah'a itaat olunacak yerlerde, Allah'ın emir ve yasaklarına uygun olacak yerlerinde eğer anne baba bizden bir şey isterse onlara itaat ederiz. Ama anne ve baba Allah'a isyan olan noktalarda eğer bizden bir şey isterse o zaman anneye babaya itaat edilmez. Nitekim bir başka ayette de öyle diyor. Eğer onlar seni Allah'a şirk koşmaya çağırırlarsa sakın onlara itaat etme diyor. Baba içki içiyor işte, gel oğlum bir kadeh atalım diyor. Yok baba ben içmem falan, babalık hakkımı helal etmem ha diyor. Burada ne babanın hakkı vardır ne bir şey var. Çünkü orada Allah'a isyan vardır. Buna benzer. Zaten sadece anne ve babaya değil herkes için geçerlidir. Halık'a isyan olan yerde mahluka itaat yoktur. Yani Allah'a isyan olan yerde, yaratana isyan olan yerde yaratılana itaat yoktur kardeşler. İşte itaat olursa Allah'a isyan olan yerde yaratılana eğer itaat olursa o zaman itaatta şirk olmuş olur kardeşler. Evet, demek ki anneye babaya iyilikte bulunun. Ve zil kurba, ve yakın akrabaya. Yakın akrabaya da iyilikte bulunun. Diyelim ki sizin yakın akrabalarınız yoksul, muhtaç. Mesela biz zekat veriyoruz değil mi? Zekat kime verilir ilk önce? En yakın akrabaya. Çünkü onların hem din kardeşliği yönü var hem de akrabalık yönü var. İlk önce yakın akrabaya. Kardeşin, amcan, amcayın oğulları, dayın, dayın çocukları, halan, teyzen. İlk önce bunlardan mesela yardıma başlayacaksın. İşte efendim zekat vermiyorsun, sadakalar yapıyorsun. İşte ilk önce bunlardan başlayacaksın. Bunların bir ihtiyaçlı olduğu zaman elinden geliyorsa hemen yardımlarına koşacaksın. Onlara kol kanat gereceksin. Öyle diyor Cenab-ı Allah çünkü. Ve bi zil kurba vel yetame, yetimlere. Yetim kime denir kardeşler? İslam'da yetim diye akıl bali olmadan önce babası ölmüş kimseye yetim denir. Akıl bali olduktan sonra yetimlik biter. Demek ki yetim küçük yaşta, yani akıl bali olma yaşından önce babası ölen kimseye deniyormuş. Demek ki babası ölmüş, muhtaç. Böyle çok değil mi çevremizde? Savaşta ölebiliyor, hasta oluyor babası, işte annesi annen kendileri işte şey kalıyor, muhtaç kalıyorlar. Bu gibi durumdaki yetimlere de yardım edin diyor. Onlara da iyilikle muamele edin diyor Cenab-ı Allah. Vel mesakin, miskinlere iyilikte bulunun. Miskin kimdir kardeşler? İmam Ebu Hanife rahimehullah miskini ve fakiri şöyle açıklar. Fakir kendi ihtiyaçlarını görebilmesine rağmen zekat verebilecek durumda olmayan kimsedir fakir. Fakir yani kendi iyi kötü kendi yağıyla kavruluyor. Kendi ihtiyaçlarını görüyor ama zekat verebilecek durumda değil. Bu zekat alacak durumdadır. Fakir. Bir de miskin vardır ki hiçbir şey olmayan insan demektir. Miskin bir günlük yiyeceği dahi evinde olmayan kimse demektir kardeşler. İşte burada Cenab-ı Allah Celle Celaluhu diyor ki vel mesakini, Miskinlere de yardım edin. Vel cari zil kurba, yakın komşuya. Bir insanın yakın komşusu kimdir? Hemen sağındaki, solundaki, önündeki veya arkasındaki komşudur. Yakın komşu. Dolayısıyla vel cari zil kurba vel caril cunubi, uzak komşuya. Uzak komşu dedi de bunlardan sonraki komşular. Hani fıkıh kitaplarında der ki sağdan soldan 40 haneye kadar komşu sayılır insanlar denir. Dolayısıyla vel caril cunubi ve sahibi bil cembi, yine yakın arkadaşa da vebnis sebil ve yolda kalmışlara da iyilik edin. Yolda kalmış kimdir kardeşler? Herhangi bir niyetle yolculuğa çıkmış. Ticaret için olabilir, ilim için olabilir, ziyaret için olabilir. Yolculuğa çıkmış, parasını kaybetmiş ya da çaldırmış parasını, gadre uğramış ve orada kalmış. İşte böyle zengin dahi olsa diyor fıkıh kitapları. Mesela çok zengin adam. İşte Afrika'ya bir iş için gitmiş, çarpmışlar adamı. Gerçi şimdiki hani şeyde artık hani bu internet şeyinde hemen hesabına giriyor, oradan hesap aktarıyor, hesap çekiyor. Ama yani İslam dini sadece işte tekniğin olduğu yerlere inmemiş. Bugün hala Afrika'da değil mi? Birçok yerlerde tekniğin olmadığı yerler var. Zengin birisi mesela, zengin de olabilir ya da hac için yolculuğa çıktı adam, işte eşkıyalar soydu. Parasız kaldı. O yolcuyu gideceği yere götürünceye kadar, kafir bile olsa bu. Kafir geldi ülkemize, gezmeye gelmiş, parasını çalmışlar. Onu ülkesine götürecek kadar yardım etmeyi İslam dini ne yapıyor? Tavsiye ediyor. Evet, Cenab-ı Allah diyor ki ve sahibi bil cembi, yakın arkadaşa, ve ibnis sebil, yolda kalmışa da iyilik yapın ve ma meleket eymanukum, ve elinizin altındaki cariyelere ve kölelere de iyilikte bulunun diyor. Bu ayet indiğinde sahabilerin cariyeleri ve köleleri ayrı yerlermiş kendilerinden. Bu ayet indiğinde sofralarına oturtuyorlar onları ve hatta yemeğin en iyisini onların önüne koyuyorlarmış. Dün kardeşimiz burada İsar'dan bahsetti hani. Başkalarını kendi nefsine tercih etmekten bahsetti dün burada derste. İşte öyle yaparlarmış. Yemeğin en iyisini onların önüne sürerlermiş. Kölesi olmasına rağmen, cariyesi olmasına rağmen. Çünkü Allah diyor ki ve ma meleket eymanukum. Ellerinizin altındaki cariyelere ve kölelere de iyilik yapın. İnnallâhe lâ yuhibbu men kâne muhtâlen fehûrâ. Çünkü Allah çok böbürlenen, kendi kendini beğenenleri sevmez diyor. Kibirlileri ve kendini beğenenleri sevmez. Muhtal, kibirli demektir Arapçada kardeşler. Fehur da övünen demektir. Kendi kendisinden övünen insan demektir. Dolayısıyla Allah kibirlenenleri ve kendi kendine övünenleri sevmez diyor. Demek ki bu iki sıfat Müslümanda olmaması gereken sıfatmış. Yani kibirli olmak ve kendi kendine övünmek, böbürlenmek Müslümanda olmaması gereken bir sıfatmış kardeşler.
اَلَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ وَيَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبُخْلِ ve yektumûne mâ âtâhumullahu min fadlih ve âtednâ lil kâfirîne azâben muhînâ. Ellezîne, onlar ki, yine bir atıf edatı geldi. Ellezîne, her ellezîne kardeşler, Kur'an'daki her ellezîne kendinden önceki bahsedilenlere göndermede bulunur. Atıf yapar. Yani bu ellezine'den önce kimden bahsedilmezse onlardan bahseder ve onlar ki der. Burada kimden bahsetmişti? Muhtallerden ve fehur olanlardan, yani kibirlenenlerden ve kendi kendini beğenenlerden ya da böbürlenenlerden bahsetmişti Cenab-ı Allah. İşte onlara atıfta bulunuyor. Ellezine, o kibirli olanlar ve kendi kendilerine böbürlenenler, övünenler var ya, yebhalune ve ye'murûnen nâse bil buhli. Cimrilik ederler. Buhl, cimrilik demektir Arapçada kardeşler. Yebhalune. Onlar bizzat kendileri cimrilik ederler. Yani yukarıdaki saydığımız işte akrabaya, yakın komşuya, yakın arkadaşa, miskine, yolda kalmışa, bunlara yardım etmezler bunlar. Cimrilik ederler. Mallarını kıstıkça kısarlar. Ve ye'murûnen nâse bil buhl. Kendileri çimrilik ettikleri gibi insanları da çimrilik etmeye zorlarlar. İnsanlara da çimrilik etmeye tavsiye ederler. Yahu derler, sen mesela işte kendileri vermezler. Sağında solunda tanıdıklarından hayır sahibi insanlar varsa ya sen deli misin derler ya. Çoluğun çocuğun rızkını niye başkalarına veriyorsun? Alın terini niye başkalarına veriyorsun? Gitsin o da çalışsın der. Misal. Böyle diyerek ne yaparlar? İnsanların hayır yapmasının, insanların başkalarını görüp gözetmesinin önüne geçerler kardeşler. Evet. اَلَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ وَيَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبُخْلِ. Onlar kendileri hem kendileri çimrilik ederler hem de başkalarının çimrilik etmesini isterler. Ve yektumûne mâ âtâhumullahu min fadli. Allah'ın faziletinden verdiği şeyleri de gizlerler. Allah'ın fazlından verdiği şeyleri mallarında gizlerler ya da işte hak onlara ulaştığında hakkı biliyorlarsa hakkı gizlerler. Onun için ilim adamı için en tehlikeli olan şey kardeşler hakkı gizlemeleridir. Çünkü onlar ilim adamıdır. İlim adamı hakkı ketmedemez. Kendisine bir hak sorulduğunda kellesinin gideceğini bilse onu söylemek mecburiyetindedir. Çünkü o insanlar için önderdir, kılavuzdur. İnsanlar onlarla doğru yolunu bulurlar. Eğer onlar eğri olurlarsa insanlar da eğri yola saparlar. Bundan dolayı önceki ulemamız çok çile çekmiştir, çok mihnete düşmüştür. Ama o işkenceler altında bile haktan dönmemişlerdir.
Oysa bugün insanlar, alim diye bilinenler, diploması olan, işte ünvanı doçent olan, doktor olan, profesör olan nice insanlar televizyonların karşılarına geçtiği zaman kıvırıyorlar, kıvırtıyorlar. Hakkı söyleyemiyorlar. Başımıza bir bela gelir, musibet gelir diye. Öyle diyor burada. Ve yektumune ma atahumullahu min fadlih. Allah'ın onlara verdiği şeyleri gizlerler. İlim adamına Allah'ın verdiği şey ilimdir. Zengine Allah'ın verdiği şey maldır, paradır ya da bazılarına mevki makamdır kardeşler. Ve atedna lil kafirine azaben muhina ve Allahu Teala Celle Celaluhu kafirlere çetin bir azap hazırlamıştır diyor. Ve yine burada ve atedna lil kafirine azaben muhina deyince Cenab-ı Allah, Allah kafirlere çetin bir azap hazırlamış deyince bu yukarıda saydığımız sıfatların kafirlerin sıfatı olduğunu da bize açıklıyor. Demek ki bu sıfatlarla bürünenler, yani cimrilik yapanlar, insanları cimriliğe sevk edenler, onlara cimrilik yapmalarını tavsiye etmek kafirlerin sıfatıymış kardeşler. Müslüman kafirlerin sıfatından uzak durması gerekiyormuş. Ayet bize bir de bunu anlatıyor kardeşler. وَالَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالَهُمْ رِعَاءَ النَّاسِ وَلَا يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَلَا بِالْيَوْمِ الْآخِرِ. Onlar ki, yani o kafirler ya da insanlar, cimrilik yapanlar ve insanlara cimriliği tavsiye edenler var ya, وَالَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالَهُمْ رِعَاءَ النَّاسِ, iyilik yaptıkları zaman da, yani normal iyilik yapmazlar onlar da, iyilik yaptığı ya insanlara işte iyi görünmek için, bilmem ne yapmak için iyilik yaparlar. Riya için iyilik yaparlar. Bir yerlere görünmek için iyilik yaparlar. Yani Allahu Teala'nın rızasını kazanmak için değil. Vellezine yunfikune envalehum riyaen nasi. Onlar infak ettikleri zaman insanlara gösteriş için iyilik yaparlar. Ve la yu'minune billahi ve la bil yevmil ahir. Ve bunlar Allah'a ve ahiret gününe iman etmezler. Yani Allah'a ve ahiret gününe iman ettikleri için o verdikleri şeyin karşılığını Allah'tan beklemek için iyilik yapmazlar. Allah'ın rızasını kazanmak için iyilik yapmazlar da insanlara riya olsun diye, yani gösteriş olsun diye iyilik yaparlar. Kardeşler, bugün gerçekten bazı zenginleri görüyoruz. Yani her baba yiğidin harcı değildir, o kadar iyilik yapmaz ama belki de o yaptığı iyilikten hiçbir sevap kazanamayacaktır. Adam cami yaptırıyor, cami. Bir cami yaptırmak kolay değildir. Her baba yiğidin harcı değildir. Belki de bugün 7-8 milyona çıkıyor, 10 milyona çıkıyor bir cami. Yani herkesin harcı mı? Ama iyilik yapıyor. Ondan sonra o iyiliğiyle övünürse, bu camiyi ben yaptım diyorsa sağa sola ve caminin kapısının birine kendi ismini yazdırıyorsa, işte birisine karısının ismini yazdırıyorsa ya da ben cami yaptırırım ama camiye benim ismimi koyacaksınız diyorsa bir insan, vallahi o yaptığı camiden bir gram sevap alamaz kardeşler. Niye? Onu desinler diye, bu camiyi falan oğlu falanlar yaptırmış diye.
İstanbul'da bir camiye götürmüşlerdi beni Arnavutköy'de. O hani Çamlıca mı diyordunuz? Çamlıca Tepesi'ne mi? Ya, o cami yapılmadan önce İstanbul'un en büyük camisi oydu. Yeşil Cami mi ne diyorlar Arnavutköy'de? Orayı gezdirirken bana şunu söylediler. Abi dediler bizim amcanın çocukları. Buraya bu cami yapılırken kim demir verdi, kim çimento verdi, kim işte şunu yaptı hiç belli değilmiş dediler. Akşam bir tır geliyormuş, bir tır demiri indirip gidiyormuş. Bir işte yardım böyle olur. Adam kim olduğunu bile bilinsin istemiyor. İşte yardım böyle olur. Ama bugün yardım yapıyor. İnsanlar Ramazanlarda görürsünüz. Bu ya zekat dağıtıyorlar. Bütün basın yayında çağırıyorlar. Bak reklamları olsun diye. Paketleri insanlara atıyorlar. İnsanlar birbirini kırarcasına o paketleri kapışırlarken, çamurların içinde yatarlarken bir de kahkaha atıyorlar. Ve yardım ettiklerini zannediyorlar kardeşler. Bu yardım değildir kardeşler. Oysa bizim ecdadımız yardım yaparken yardım yapmaya gece çıkarmış. Mesela torbaya yiyecek maddelerini korumuş. Evlere çıkarmış. Kapıyı gece çalarmış. Torbayı oraya bırakır gidermiş. Adam çıkıyor bakıyor hiç kimse yok. Bir torba konmuş alırmış içeri girermiş. Niye? Adam beni gördüğünde bana karşı aşağılık duygusuna kapılmasın. Beni gördüğünde benim karşımda el pençe divan durmasın diye yaparmış. Ya bugün çeşme yapıyor adam, çeşme. Yüzüne ne yazıyor? Falanın hayratı diye yazıyor değil mi? Niye yazıyorsun sen onu? Yani sen yaptığında Allah gördü, bildi, yazdı. Yetmiyor mu bu sana? Ya bu çeşmeyi falan yaptırmış desinler. Halbuki onun senin yaptığın bilinmese bile o çeşmeden su içtiği müddetçe bütün canlılar, sadece insanlar değil, yılanı bile su içse ondan, hayvanlar, bütün hayvanlar, kim oradan su içiyorsa hepsinin sevabı sana gidecekti halbuki. Ama niye sevabını boşa çıkarıyorsun? Allah öyle buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالَهُمْ رِيَاءَ النَّاسِ İnsanlara gösteriş için infak edenler ve la yu'minune billahi ve la bil yevmil ahir, ahiret gününe ve Allah'a ve ahiret gününe iman etmezler. Yine bu insanlara gösteriş için infak etmenin, yani riya yapmanın kafirlerin sıfatlarından olduğunu da bu ayette görüyoruz kardeşler. Yani gösteriş yapmak demek ki kafirlerin sıfatlarındanmış. Allah bunları bize belirterek siz kafirlerin sıfatlarıyla sıfatlanmayın. Sizler kafirler gibi olmayın. Sizler peygamberinize benzeyin. Peygamberiniz gibi olmaya çalışın. Çünkü onda sizin için çok güzel bir örnek vardır diyor ayette. Ve yine bize Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabını örnek gösteriyor.
Ve men yekuni'ş şeytanu lehu garinen fesa'e garina. Kimin yakını, dostu da şeytan olursa, ayete bakın kardeşler. Ve men yekuni'ş şeytanu lehu garinen, kimin yakını, dostu, arkadaşı da şeytan olursa fesa'e garina, ve böyle olanların da şeytanın dostu olduğunu Allah bize açıklıyor değil mi? Bu ayetler, bu kötülükleri saydıktan sonra Allah diyor ki kimin de dostu, arkadaşı, yakını şeytan olursa o ne kötü bir arkadaştır. Bu saydığımız sıfatlarla sıfatlananların şeytanın dostları olduğunu ayet beyan ediyor kardeşler. Ve mâzâ aleyhim lev âmenû billahi vel yevmil âhiri ve enfegû mimmâ razakahumullah. Ve mâzâ aleyhim, onlara ne oluyor ki ya da ne olurdu anlamı var bu ifadede. Şayet Allah'a iman etselerdi onlar ve ahiret gününe iman etselerdi ve enfegu mimma razakahumullahu, Allah'ın onlara verdiklerinden infak etselerdi ne olurdu sanki diyor. Yani insanlara gösteriş için değil de Allah'ın sırf Allah'a iman etselerdi ve sırf Allah'ın rızasını kazanmak için hayır ve hasanatta bulunsalardı ne olurdu sanki? Ve kânallahu bihim alîmâ. Allah onları çok iyi bilmektedir diyor. Allah her şeyi çok iyi bilmekte. Beni de biliyor, sizi de biliyor. Şu anda ben niçin konuşuyorum? Sizin için bir gösteriş mi yapıyorum? Riya mı yapıyorum? Siz bilemezsiniz. Benim kalbimi Allah biliyor. Sizi de Allah biliyor. Dolayısıyla tehdit vardır kardeş buralarda. Ve kânallahu bihim alîmâ. Allah onları çok iyi bilmektedir diye ve böyle yapanların hesabını Allah yakında çok çabuk görecektir demektir bu. İnna Allahe la yazlimu miskale zerra. Allah hiç kimseye miskal zulmetmez kardeşler. Miskal ne demek biliyor musunuz kardeşler? Araplar miskalı hardal tanesi olarak tarif ederler. Yani hardalın biliyorsunuz çok küçük bir şeyi vardır. Şu hani ne diyorlar? Çörek otu gibi bir şey hani şöyle. Çok küçük bir şeydir. İşte Allahu Teala diyor ki innallaha la yazlimu miskale zerra. Yani burada Arap'ın dediği miskal maddenin en küçük birimidir. Bilinen en küçük birimidir. Allah en ufak bir şekilde insana zulmetmez diyor. Dolayısıyla Allah'ın verdiği her ceza adaletindendir, her ikramda lütfundandır kardeşler. Şimdi hapishane şeylerde, mahkemelerde bir adamı öldürdüğü zaman ona hüküm verdikleri zaman ki o hüküm de zulümdür. Çünkü Allah'ın vermediği hükmü veriyorlar. Ama hiç kimse hakim bana zulmetti demiyor değil mi? Çünkü yaptığını biliyor. Kırmızıdan geçince işte ceza yazınca hiç kimse polis bana zulmetti demiyor. Çünkü işlediği suçu biliyor değil mi? Kendi kendine şey diyor, ya niye geçtim falan diyor. Dolayısıyla hiç kimse de Allah'ın yaptığını zulüm göremez, adaletsizlik göremez. Bir mümine yakışmaz bu. Kim ki Allah bana zulmetti derse ya da Allah'ın şu yaptığı haksızdır derse, Allah şurada adaletsizlik yapmış derse Allah korusun aynı anda dinden çıkar kardeşler.
Onun için Allah hiçbir zaman zulmetmez ve intekü hasenetun yudâifeha, eğer ufacık bir haseneyle gelirseniz, ufacık bir hasene, ufacık bir iyilik yaparsanız Allah onu artırır diyor. Çünkü İslam'da en az 1'e 10 vardır kardeşler. Halbuki bir kötülük yaptığınız zaman bir günah yazıyor Allah. 10 günah yazmıyor. Bir kötülük yaptınız, bir seyyiye işlediniz, onun karşılığını bir günah yazıyor. Ama bir hasene işlerseniz, bir iyilik işlerseniz en azı onuyla şey diyor. En az 10 katı veriyor ama bunu artırır diyor Cenab-ı Allah. Nasıl? 1'e 70 de verebilir, 1'e 700 de verebilir. Başka ne yapar kardeşler? Ve yu'ti min ledünhe ecran azima, ve kendi katından çok daha fazla artırır Allah diyor. Nitekim oruç hakkında Peygamberimiz öyle buyuruyor. Allah bazı şeylere 1'e 10 verir, 70 verir ama oruç için bir hesabı yoktur diyor. Kulum benim için oruç tuttu, öyleyse onun sevabını vermek de bana düşer der diyor ve aklın almayacağı sevap yazar ona. Öyleyse kardeşlerim, Allah'ın dinini Allah'ın emrettiği gibi yaşamaya gayret edelim. Ya vereceğimiz infakları sırf Allah'ın rızası için vermeye çalışalım. Birilerinin gözüne girmek için bir ne cömertmiş ne hayırsevermiş desinler diye yapmayalım. Hiç kimse bilmesin, Allah bilsin yeter. Nasıl ki günahlarımızı gizliyoruz değil mi? Allah'la baş başa kaldığımız yerlerde işlediğimiz günahları hiç toplumun huzuruna çıkarmıyoruz. Niye? Ayıplarlar bizi diye. Dolayısıyla yaptığımız hayırları da gizleyelim kardeşler. Sadece ve sadece bir yerde hayrı açıktan işlemeye izin verilmiş. O da gösteriş için olsun değil, insanlar teşvik olsun diye yapılırsa. Ya veriyorsun şimdi şu niyetli olursa, ya ben hani verirken başkaları da görsünler de onların da yardım duyguları gelişsin, onlar da Allah yolunda yardım etsinler niyetiyle verirsen bu ancak caiz görülmüş. Bunun dışındaki gösteriş asla caiz görülmemiş kardeşler. Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri hakkı hak bilip hakka ittiba edenlerden, batılı batıl bilip batıldan içtinab edenlerden, kaçınanlardan eylesin. Cenab-ı Allah günahlarımızı affetsin. Subhanakallahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.